Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar 24 saat Zeyn kardeşimle birlikte 24 saat arkadaşlar sarı çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi böyle giyindiğimize bakmayın.
Evet.
Arkadaşlar şu sarı gibi olacağız şimdi arkadaşlar. Şimdi videoyu
Sarı ev tutacağız. Sarı araba alacağız arkadaşlar.
Evet. Şimdi videomuzu donduruyor ve şimdi sarı olarak geliyoruz. Evet arkadaşlar.
Sarı giyindik arkadaşlar.
Sarı arkadaşlar, ben pantolon olarak sarı olarak bunu buldum. Zeynep de bunları buldum. Şimdi
Şimdi ev alma sırasını arkadaşlar. Evimiz de sarı.
Hay.
Araba alalım. Arabamız da sarı olacak arkadaşlar.
Evet. Bekle. Sarı araba bu varmış ya. Bir de ama biz normal gerçek araba alalım.
Bir şu ben şurada şu arabaya çıkalım.
Beni bekle, beni bekle.
Sarıya boyayalım. Tamamdır.
Beni bekle. Ben direkt premiumsuz araba tutacağım ya. Hemen atlayalım.
Hadi sen de sarıya boya Yiğit arabanı.
Evet. Yok, yok. Ha. Evet.
Hadi Yiğit takip et beni.
Dur, dur, dur. Sonra biraz eğlenelim. Tamam mı?
Evet, hadi bakalım.
Evimiz...
Çiftliğe gideceğiz Yiğit, beni takip et.
Tamam.
Çarpma bana.
<laughs>
Arkadaşlar hızımı 200 yaptım.
Dur beni bekle.
Çiftliğe ev alacağız sarı ki kimse gelmesin arkadaşlar.
70 yaptım hızımı.
Arkadaşlar ben öyle para yatırdım ki istedim her şeyi alabiliyorum.
Ben arabamı buraya koydum.
Aldım, şimdi evimiz sarı rengi yapacağız evimizi.
Evet.
Aldım evimizi.
Yap bakalım. Sarı.
Bir dakika bekle, şu kurusun.
Ben de biraz yavaş kuruluyor Zeynep.
Hı hı. Rengini boyuyorum hemen sarı.
Oh be, zaten çok güzel arkadaşlar, tam sarı.
Evet.
Ben arabamı kilitledim.
Ben de arabamı kilitleyeyim.
Evet, içeri girelim. Zeynep aç kapıyı.
Açtım.
Ah, ta geldim.
Hem sarı yemekler yememiz lazım.
Ben muz var.
Evet, neredesin Yiğit? Şuradan sana romata vereyim.
Muz yiyelim.
Verdim.
Muz. Dur ben sana da vereyim muz.
Ben alırım muz ya, bir şey olmaz. Nem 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 nem. Ay tadı da çok lezzetliymiş.
Nam nam. Evet, çok güzel ya. Şimdi ne yapalım? Benim bitti.
Benim de bitti. Ne yapsak Yiğit?
Gel dışarı çıkalım. Aç kapıyı.
Açtım.
Giremedi. <laughs> Gel sarı arabamızla bir şey. Ne yapsak düşünelim. Ha, ben bir yer biliyorum. Gel Zeynep.
Dur seni takip edeceğim ama evimi kilitleyeyim.
Ağaca tırman.
Aa evet, dur bir dakika geliyorum. Bekle beni Yiğit.
Tamam.
Buradan böyle. Aa, düştüm.
Yiğit ne yapıyorsun Yiğit? Hobidik.
Bir de Zeynep şura varmış bir yer.
Seni bekle KNK.
Oha. Çatıya geldim çiftliğin.
Kanka nereye düştün ya? Oha KNK.
Çatıdayım.
Hadi eve gidelim.
Yok yok, gel bir şeyler yapalım.
Gel kankalarımızın yanına gidelim.
Yap. Buldum ya. Aslında bir şey.
Partiye gidelim ama gene sarı giyinelim.
Tamam, zaten sarı göz.
Tamam, ben sarı süslü elbiseler giyeceğim.
Ben de sarı bir şeyler bulmaya çalışacağım. Sarı bir şeyler bulup geliyoruz.
Anne kapı.
Evet. Arkadaşlar.
Benim arabamla gidelim Yiğit, hadi gel.
Bulduk. Tamam, bir dakika ben kapıya bakıp geliyorum.
Baba hoş geldin. Oy reisim benim.
Evet. Arkadaşlar geldik. Zeynep.
Evet arkadaşlar geldik şimdi.
Bekle ben de şuradan arkadaşlar ben...
Ya sen benim arabama bin Yiğit, çok zor oluyor ya. Hadi benim arabama bin.
Yok yok. Ben kendi. Arkadaşlar ben nasıl olmuşum? Ben de sarı çok şey var. Çık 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 hadi. Beni takip et.
Niye seni takip ediyorum ya?
Bilmiyorsun yolu.
He nah bilmiyorum.
Tamam.
Bekle ben dur.
Ben vallahi çok uzaklardayım. Aa! Of, <laughs> arabam takla attı. Abi arabam takla attı. Arkadaşlar gördünüz. Değil mi? Şuradan dönüyoruz. Abi ne yapıyorum? <laughs> Ben. Neredeydi o? Yer bulamadım da. Şuralarda bir yerlerde olması gerek. Heh, buldum. Zeynep gel.
Geliyorum bir dakika ya, yolu şaşırdım.
Hop. Ben getireyim mi? Abi ne yap?
Şurada bir tane kimse çocuğa para verdim de neredesin?
<gasps> Ben geldim.
Kafeye mi gittin lan?
Tövbe oğlum, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor abi?
Arkadaşlar bu videodan sonra da 24 saat siyah gelecek.
Evet. Şimdi ben siyah.
Un un.
Arkadaşlar bakın siyah arabamız <laughs> olacak böyle.
Hayır. Şimdi
Sarı.
gel Yiğit, buraya mı gidiyoruz?
Evet.
Yemek mi yiyecek?
Çok arkadaşlar.
Biz yeriz yersek muz yeriz Yiğit.
Efendim anne.
Arkadaşlar. Ben bir kere geliyorum. Arkadaşlar ne yesek diye düşündük de hamburger.
Hamburger yiyebiliriz arkadaşlar.
Yani bence o da şey sayılıyor arkadaşlar.
Evet, patatesler falan hep sarı ya.
Evet, ben alalım.
Koyalım şuraya. Ben yedim. Oturalım şuraya.
Zeynep ben yanına koyayım.
Yum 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 yum. Hamburgerin tadı çok güzelmiş.
Güzel mi ya?
Tabii çok güzel bunun tadı ya.
Aa, gideceğim. Arkadaşlar böyle videoların devamı için like atıp abone olun.
Evet arkadaşlar, bu videodan sonra 24 saat siyah gelecek.
Yani emekler boşa değil.
Benim yemeğim bitti bu arada arkadaşlar. Ben bir dans yapacağım şurada.
Benim de bitti.
Arkadaşlar güzel dans ediyor muyum?
Nana.
Bacağımı kaldırıp
Zeynep gel sinema izleyelim.
gel Yiğit'ciğim.
Gel.
O yiyeyim seni.
Arkadaşlar bu arada özellikle buraya geldik ki burası sarı yer olduğu için.
Evet.
Dur.
Gelin yemek yiyin ballarım.
Kapatma. Evet.
Sinema yerine gel.
Geliyorum. Böyle sarı bir balonum olsa keşke. Yok. Bu mavi sarı değil.
Evet arkadaşlar, sinema yerine ben girdim.
Yok.
Git sen de gel sinema yerine.
Tamam geliyorum.
Film izleyek. Bak patlamış mısır da, patlamış mısır da sarı.
Patlamış mısır aldın mı?
Evet hadi.
Ben de aldım.
Gir sinema yerine.
Girelim.
Otur otur hadi.
Oh çok rahatım be. <laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar uyku vaktimiz geldi. Bizim hadi eve gidiyor.
Evet. Bu arada çok güzel bir video oldu. Hadi gel.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Evet Zeynep yanıma gel.
Sizler
Sen yanıma gel. Yanıma gel.
neredesin?
Heh buradayım. Evet arkadaşlar bugünlük
Bir dakika Yiğit, videoyu dondurma 2 dakika dur bir Yiğit. Nerede o, nerede bir dakika. Yiğit.
arkadaşlar dondurmadım. Evet. Abone ol. Evet arkadaşlar abone olun, like atarsanız arkadaşlar çok bu serilerin devamı gelecek. Arkadaşlar 24 saat mavi çekmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Bence bu videolar çok güzel oluyor. Devamı için 10.000 like bekliyoruz. Abone olun.
Abone olun arkadaşlar.
Evet. Böyle kardeşimle videolar istiyorsanız 10.000 like.
Abone ol.
Evet. Şimdi biz yemek yiyeceğiz. Ondan sonra siyah videosu geliyor. Artı 2 tane video izlemiş olacak. Neyse görüşürüz. Bye.